Her zaman gibi.
Kime selam çaktın?
Yoksa biz buralara bağlamaz.
Kimin yüzünden kaybettiniz?
Onun yüzünden İlker Bey.
Nereye gitsen ziyafet sofrası hazırlıyorlar. Gerçekten hiç gerek yok. <laughs> Ay.
Seçimle beraber hükümet bir güven oylaması en geniş anlamda bunu yapmış olacak.
Erdoğan seçiminin hükümet içinde güven oylaması olacağını söylemişti. 7 Haziran'da AK
Demiyorlar ve o bilgi de yok yani onu canlandıramazlar. Halbuki önemli savaşlar.
Erkeklik gururum vardır sanırım, perişan olup
Samanyolu Haber ekibinden Ahmet Doğan tam olay yerinde kamerasıyla da yine görüntüleri de bizlere ulaştırıyor. Bu arada bir
Can aldı gitti beni yar seni sevdan.
Kızlar çok etkilenir, kızlar çok etkilenir, okursun onlara. Ne? Kızlar çok etkilenir, okursun onlara. Şiir, şiir, şiir.
Uçurumu 3 saniyede düşen ayının rengi nedir diyorsun. Bu çok ciddi bir sorudur. Öyle. Bilimde önemli.
Güzelliğini kaybetme dedim ben o zaman.
Yavaş konuşmasına bir şey söylemiyorum. Konuşurken çoğunlukla şarkı söyler gibi melodik bir